Sayın hocalarım, değerli meslektaşlarım, ben Ankara Sanatoryum Hastanesi'nde göğüs hastalıkları asistanı olarak görev yapmaktayım. İsmim Gizem Kurt. Bugün size İtalya'da yayınlanan COVID-19'un sağlık çalışanlarına bulaştırıcılık riski ile ilgili bir literatür sunacağım. Sunumuma geçmeden önce COVID-19 mücadelesinde en ön safhada bulunan, bu uğurda hayatını kaybeden başta Profesör Doktor Sayın Cemil Taşçıoğlu olmak üzere tüm emekçi sağlık çalışanlarını saygı ve minnetle anıyorum ve sunumuma başlıyorum. Sunumuma geçecek olursam eğer, sunumum 3 soruyla başlıyor. Sağlık çalışanları arasındaki bulaşı en aza nasıl indirebiliriz? Alınacak önlemler nelerdir? Bulaş riski düşük olan ventilatör destek sistemleri nelerdir? Nazal kanül, yüksek akımlı nazal kanül, CPAP, non-invaziv yoluyla oksijen verilmesi sırasındaki bulaş riski. Sağlık çalışanlarında solunum yolu hastalıklarının bulaşma riski uzun süre maruziyet, yetersiz kişisel ekipman, yetersiz el hijyeni, yeterince havalandırılamayan odalar gibi birçok nedene bağlıdır. Aynı zamanda klinik uygulamalarda dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta ise oksijen desteği sırasında uygulanan ventilatörlerden çıkan hava dağılım mesafesidir. Bu mesafeyi ölçmek için 70 kilogram ağırlığında hasta yatağında yatay olarak oturan hasta simülatörü kullanılarak dışarı verilen hava dağılım mesafesi bir lazer duman görüntüleme yöntemi kullanılarak ölçülmüş ve medyan sagital düzlemde hesaplanmış. Bu gördüğünüz grafide bu hesaplamalara göre hangi cihazda ne kadar mesafede bir yayılım olduğunu göstermekte. Nazal kanül 5 litreden uygulanan nazal kanül oksijen tedavisinde yaklaşık 100 santime kadar bir yayılım söz konusu. Aynı zamanda bu hastanın burun kenarlarından da hava çıkışını hesap edersek eğer oradan da bir 60 santimlik yayılım mesafesi söz konusu. Oronazal maskeler nazal kanüle göre bir tık daha iyi, 40 santime kadar yayılım gösteriyor. Venturi maskeleri %40 FiO2 ile uyguladığımız venturi maskeleri 33 santim. Burada ek bir bilgi verecek olursam venturi maskelerinde hasta akciğer hasarı ve normal akciğerli hastalara göre çok daha uzun bir mesafe yayılım olmakta. Normal akciğerde venturi kullanımında bu mesafe 32 santim.
Eğer ağır bir akciğer hasarı varsa 40 santime kadar çıkmakta. Evet. CPAP uygulamasında gene 33 santime kadar bu mesafe ölçülmüş. Yüksek akımlı oksijen kanülü kullanıldığında 17 santim ama kenarlardan ve tam oturmamış maskeden oluşan kaçağa bakarsak eğer 62 santime kadar bu mesafe çıkmakta. Non-invazif uygulanması sırasında basınç ayarları ve hasta akciğerinin hasarlı olup olmamasına bağlı olarak mesafe değişecektir. 18'e 5 ayarlanmış bir non-invazif full mask kullanarak uygulanan non-invazifde akciğer hasarı varsa eğer 92 santime kadar bu mesafe ulaşmakta. Normal bir akciğerde 69 santim, ortalama hasarı olan bir akciğerde ise 61 santime kadar bu mesafe uzanmakta. Eğer helmet maske uygularsak, basıncı arttırsak bile bu evet gerçekten güvenilir görünüyor. 27 santim ölçülmüş. Evet, bu şekilde. Nebulizatör kullanımı dediğim gibi normal akciğerli bir hastada bulaş mesafesi 45 santim, orta hasarlı akciğerli bir hastada bulaş mesafesi 60 santim, ağır hasarlı bir akciğer hastasında ise bulaş mesafesi 80 santim. Öksürük maalesef maskesiz hasta 68 santime kadar yayılım mesafesi mevcut. Cerrahi maske takmasına rağmen hasta öksürdüğünde 30 santime kadar maalesef yayılım söz konusu. N95 taktığında bile 15 santime kadar yayılıyor. Bunlar gerçekten ciddi mesafeler. Bu mesafeleri maskelerin yüze tam oturmaması ve kenarlardan eksele havanın çıkması nedeniyle olduğu vurgulanmış. Sonuç olarak oronazal CPAP ve helmet maskeli non-invaziv kullanılabilir. Ancak basınç ayarları çok düşük. Damlacık yoluyla bulaşan virüs burada ölçüm sırasında kullanılan dumandan daha ağır olduğu için mesafelerin daha kısa olabileceğine vurgu yapılmış. Ancak bütün bu ölçümler negatif basınçlı odalarda yapılmış. Eğer siz hastaları negatif basınçlı odalarda takip edemiyorsanız maalesef bulaştırıcılık mesafesi çok çok daha fazla. Peki nasıl korunacağız? Bu slide hepimizin bildiği, ellerimizi yıkayacağız, göz, burun, mukozal temastan kaçacağız. Solunum semptomu olan hastaya cerrahi maske takacağız. Hastayla aramızdaki mesafeyi 1 metre, en az 1 metre olarak ayarlayacağız. Temas sonrası ivedilikle elimizi yıkayacağız.
Hastaları nasıl izole edelim peki? Hastaları negatif basınçlı odalarda izole etmemiz gerekiyor. Eğer yoksa iyi havalanan odalarda olabilir. Tek kişilik odalarda, kendi banyosu olan odalarda takip öneriliyor. Ancak eğer bu imkan yoksa iki hastayı bir arada takip edeceksek yatak mesafesi en az 1 metre olması gerekmekte. Kişisel koruyucu ekipmanlardan bahsetmek istiyorum biraz. Onlar nelerdir? Maskeler, yüz koruyucu siperler, eldiven ve vücut koruyucusu. Bu slide koymamın sebebi bu kumaş maskelere vurgu yapmak. Burada gördüğünüz pita mask dedikleri. Kumaş maskeler kesinlikle ve kesinlikle önerilmiyor. Hiçbir koşulda önerilmemekte, hiçbir koruyuculuğu da maalesef bulunmamakta. Maskelerden bahsedecek olursam iki farklı sınıflama var. Amerika ve Avrupa sınıflaması. Amerika sınıflaması N95 ve N99, Avrupa sınıflaması ise FFP1, P2 ve P3. N95 ve P2 birbirine denk maskeler. %95 filtreleme özelliği var. 0.3 ve üzeri partikülleri filtreleyebiliyor. Bunları takarken ve çıkarırken de mutlaka ön kısmına dokunmamamız gerekmekte. İplerinden takıp iplerinden çıkarmalıyız. Aynı zamanda tek kullanımlık maskeleri mutlaka kapalı bir torbanın içine koyup atmamız öneriliyor. Ama tabii ki Dünya Sağlık Örgütü'nün de önerisi bu yönde. Stokları hızlı tüketmemek adına birkaç farklı hastada aynı tanıdan şüphelendiğimiz, yani COVID şüphesi olduğu hastalarda tek maskenin kullanılabileceğini önermekte. Ancak bunun da süresi maksimum 4 saatte sınırlandırılmış. Ama tabii ki de COVID'den koruyuculukta maskeler tek başına yeterli değil. Bu gerçekten güzel bir tablo. Covid hastalarının odalarında hasta çalışanları, sağlık çalışanları, sağlık temiz personeller nasıl giyinmeli? Ambulansta nasıl giyinmeli? Ayaktan gelen hastada nasıl giyinmeli? Bekleme odalarında hastalara ne yapalım diye ayrılmış bir tablo. Hızlıca özetleyecek olursam odada ve ambulansta bütün çalışanlar FFP2 maske, çift eldiven, tüm vücut koruyucusu ve siperlik takılması öneriliyor. Hiçbir şekilde ziyaretçi kabul edilmemekte. Ambulansta da gene aynı şekilde. Ayaktan gelen hastanın eğer solunumsal bir semptomu varsa tek eldiven ve cerrahi maske yeterli, yüz koruyucusuyla birlikte yeterli olduğunu söyleniyor. Bekleme odasındaki hastalar için mümkünse solunum semptomu olan hastaları izole edin. Eğer edemiyorsanız da diğer hastalarla aralarında birer metre mesafe olacak şekilde cerrahi maske takarak hastayı bekletebiliyoruz.
Bu koruyucu ekipmanı nasıl giyelim, nasıl çıkartalım? Bunun sıralaması nedir? Şimdi öncelikle kişisel eşyalarımızı çıkartıyoruz, elimizi yıkıyoruz. Sonrasında herhangi bir vücudumuzda açık yaramız var mı diye kontrol ediyoruz. Sonrasında ilk eldiveni giyiyoruz. Tüm vücut koruyucusunu giyiyoruz. Daha sonra iplerinden tutarak FFP2 ve P3'ü giyiyoruz. Göz koruyucumuzu, siperimizi giyiyoruz ve en son ikinci eldiveni giyiyoruz. Çıkartırken de ilk vücut koruyucusunu çıkartıyoruz. Sonra ilk eldiveni çıkartıyoruz. Sonra gözlüğü, en son maskeyi, en son da artık son ikinci eldiveni çıkartıp elimizi yıkıyoruz. Trakeostomi, entübasyon ve CPR sırasında mutlaka negatif basınçlı odalar önerilmekte ve FFP2 yerine FFP3 maskeler önerilmekte. Entübasyonda da burada vurgu yapmak istenilen nokta şu: acil bir entübasyon yapmayın. Mutlaka hızlı ve sıralı seri bir entübasyona öncelik verin. Yani bu işin mutlaka planlı olması gerekmekte. Mutlaka önemli ekip üyelerinin olması, sağlık çalışanlarını önemli ekip üyelerine indirgemek gerekmekte entübasyon sırasında. Mümkünse hastayı havalandırmayın deniyor. Eğer yapıyorsanız da bunu filtre kullanarak uygulayın denmekte. Ve tüm gerekli ekipmanlar hazır olmalı, acil arabasını çıkartmakla uğraşmayın deniyor. Bu maske Kanadalı doktorların kullandığı bir maske. Adı Power Air Purifying Respirator maskenin ismi. Bu maske kendini temizleyen, elektrikle çalışan bir maske. Kullanımı çok zormuş ve bulması çok zor ve maliyetli olduğu için önerilmiyor. Çok hızlı ve sesli, daha doğrusu sesli çalışan bir maskeymiş. Son birkaç slaytım. Çin Toraks Derneği'nin aldığı bazı spesifik önlemlere değineceğim. Gördüğünüz gibi hastaya uyguladıkları nazal oksijen kanülünü yüze çok iyi bir şekilde oturtuyorlar ve bunun üzerine cerrahi maske takılıyor. Eğer hastayı dediğim gibi havalandıracaksanız, ambulayacaksanız mutlaka filtre kullanın denmekte. Gene keza girişimsel bir işlem uygulanacaksa hastanın bütün mukozal alanlarının kapatılmasına yönelik bir önerileri var. Göz bandı, gerekiyorsa göz bandı ve cerrahi maske ile mevcut alanların kapatılması önerilmekte. Sonuç olarak COVID-19 tanılı hastaların yaklaşık %20'si solunum desteğine ihtiyaç duymakta ve biz bu solunum cihazlarını seçerken en düşük riskli olanları tercih etmemiz bulaştırıcılık konusunda çok önemli. Bu yüzden ekshalasyon mesafelerini bilmemiz çok çok önemli. Aynı zamanda koruyucu ekipmanlarımızı nasıl giyeceğimizi, nasıl çıkartacağımızı, en doğru bir şekilde koruyucu ekipmanlarımızı kullandığımızda bulaştırıcılık riskinin en aza indirildiği görülmüş. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Hepinize kolaylıklar diliyorum.